Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tokı vlog yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vlog yapacağız.
Evet arkadaşlar, Tokı vlogumuza başlayalım. Evet arkadaşlar.
Burası apartmanımız.
Evet, ben burada oturmuyorum arkadaşlar. Şöyle evlerimiz, binalarımız. Biz, biz, biz birinci kattayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşim burada, herkes oyun oynuyor. Tokı vlog yapacağız. Arkadaşlar çok güneş var. Göremiyorsunuzdur belki, bilmiyorum.
Parka gidelim hadi, parka gidelim.
Parka gidelim mi?
Gidelim.
Herkes var ama orada.
Tamam işte herkes görsün.
Arkadaşlar göremiyorsanız yorumlara yazın. Ben bir daha çekerim, havanın kötü değil de böyle güzel olduğu günlerde, güneşli değil. <laughs> Gözüküyor, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar parkta çok kişi var ama olsun. Yine de biz yine de parka gidelim.
evet arkadaşlar, şu park bu yol. Ben önce önce buradan gideceğim.
Gel ya bu yoldan gidelim. Oradan mı?
Tamam.
Gelirken oradan gidelim.
Arkadaşlar bu bizim binamız. İkinci katta oturuyoruz. Şöyle büyüteyim.
Çamaşırlı olan yer.
Büyütebiliyorum. Hah, burada arkadaşlar. Burada.
Haydi o zaman parka.
Arkadaşlar şurada durağı da gezdireceğim. Durağa kadar gezdireceğim size. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Heh, gölgeye geldik. <laughs> Hemen koşalım. Hop. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar durağa, durağa bu taraftan gidiyoruz.
Burada çok iyi görebilirsiniz. Burada Ayşenaz var. Evet. Burada da binalar arkadaşlar.
Birinci binamız.
Bu bizim binamız arkadaşlar. Bu
Bu birinci bina.
Evet arkadaşlar, bu birinci bina. Bu ikinci bina. Bu üçüncü ya da bu üçüncü, hiç bilmiyorum, sayamayacağım. Arkadaşlar ben kısaca size hemen Tokı vlog yapayım.
Bakın bisikletle geliyor şey.
Arkadaşlar onu arkadaşımız Ecenaz ama onunla oynamıyoruz genelde biz. Üf, gölgeden geçtik.
Aynen.
Arkadaşlar burası bildiğin yılan kokuyor.
Aynen arkadaşlar bu taraftan böyle gidelim.
Arkadaşlar bu arada ben de kamerayı çekiyorum. Kendimi de göstereyim. Evet arkadaşlar, durağımız.
Bu, ara, bu arada benim adım arkadaşlar Ayşenaz.
Evet arkadaşlar, Ayşenaz adı. Toki'de oturuyor o da. Benim arkadaşım. Hiç onunla video yapmamıştık. İnşallah arkadaşlar abone olursunuz. Ama daha biz devam edeceğiz. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Şu an videoyu kapatmıyorum. Heh, geldik. Arkadaşlar burası durak.
Evet arkadaşlar çok eskidi ama
Durağın burası. Evet arkadaşlar, bu Fenerbahçe durak ama ben Galatasaray'a tutuyorum. Gördüğünüz gibi forma. Sen Neyse.
Galatasaray.
Tabii ki de. Arkadaşlar şimdi duraktan gidiyoruz binalara.
Arkadaşlar şey ben de ilerleyen zamanlarda ben de kanal açtım YouTube'da. İnşallah beni de takip edersiniz.
Takip etmek yok ki, abone olmak.
İşte abone.
Arkadaşlar Ayşenaz daha YouTube'u YouTube'da çok ilgilenmediği için arkadaşlar TikTok'ta çok ilgileniyor. Ben de TikTok videolarını oynuyorum. üç yüz sekiz beğenisi var TikTok'ta. Takipçi sayısını bilmiyorum.
Takip sayın.
Arkadaşlar arabalar park ediyor. Koronavirüs var ama biz çıktık dışarı.
Evet, hatta zaten bugün üç saat çıkma izni vardı arkadaşlar.
dört, dört.
Ay üç saat demişlerdi.
Ama biz yani o kuralları çiğniyoruz. Her zaman gidiyoruz.
Aynen, kuralları hep çiğnediğimiz için arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada Hira var.
Hira Nur diyebiliriz. Nur da var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burada çocuklar oynuyor genelde. Bu Hira'nın kardeşi Emre. Arkadaşlar şimdi geldiğimiz yere geri döndük.
Ve bizim ve bizim apartmana doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Parka gidiyoruz. Parka gitmeyecek miyiz?
Getir getir alsa ben seni çekerim.
Hayır be, boş ver, ben çekerim.
Ben mi çekeceğim?
Kaç dakika olmuş? <laughs> dört dakika olmuş.
Ben ben çekerim.
Çok korkmuş. Gol be. Evet arkadaşlar burada binalar var.
Arkadaşlar evet burada bolca ağaçlarımız var, binalarımız var. Ve parka doğru gidelim.
Evet arkadaşlar gidelim.
Arkadaşlar ya da başa. Kapat kapat parka gidelim.
Kapat, tamam, o zaman video devam edelim. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Öyle değil.
Kapat. Evet arkadaşlar biraz koştuk tabii ki. Videoyu durdurmadık ama böyle elimle kapattım.
Neden durdurmadın?
Durdurulmaz çünkü Mobizen'de oynamıyoruz. Kamera yapıyoruz şurada. Arkadaşlar burası park.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tabii ki burası park.
Arsenal bizi parkı tanısın.
Evet. Arkadaşlar koronavirüs olduğu için fazla kişi yok ama yine de iki üç kişi var.
Arkadaşlar burada Talha var. Salıncak sallanıyor.
Evet arkadaşlar bakın bana.
İki tane salıncağımız var. Böyle iki tane turuncu turuncu kaydırak. Tırmanma yeri ve merdiven var. Arkadaşlar burada bir tane de böyle hortum gibi bir tane kaydırak var. Gölgedeyiz. Burada bir tane kaydırak var. Burada oyuncaklar var. Basıyordum. Ne oldu?
Hoplayacağım bir
Ha, Ayşenaz yine hoplamaya kalkıştı. Gösteriyorum hadi. Çok güzel hopladı. Bravo. Birinci oldu. Arkadaşlar burada çardağımız var. Biraz dinlenelim.
Aynen.
Arkadaşlar.
Burada yine doğa sevmezler. Yemek yemişler. Atmışlar buraya.
Aynen.
Uf. Arkadaşlar geldik.
Geldi.
Evet arkadaşlar şimdi nereye gitsek? Sizin, sizin binaya gidelim.
Dinlenelim.
Olur mu?
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Şey, Ayşe Nazlı'nın binasına gidince Tokı Vlog bitiyor arkadaşlar. Ama gitmedik daha. <laughs> O yüzden şimdi gitme.
Kapat öyle yapalım. Efendim? Hayır.
Hayır görmedik.
Ve biz Ela bize yine küsmüş.
Arkadaşlar bu da Ela'nın annesi.
Ela bize öyle öyle küsüyor, biz ona hiçbir şey yapmıyoruz. Her istediğinde yapıyoruz.
Ayşe Nazlı videodaymış. Arkadaşlar işte Ela da Toki'lere yani biraz yeni. O kadar da yeni diyemeyeceğim ama arkadaşlar yine güneşe geldik. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi Sıla'yı göstereyim.
Ya gösteriyorlar ya beni ya.
Kimi gösteriyorlar?
Hem benim kameramım benim hem. Kendim de gösteriyorum bana. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar burada kar.
Arkadaşlar kapatalım ve bizim binamıza gidelim.
Kapat. Arkadaşlar burada bizim benim amcamın otobüsü var. Arı da var. En korktuğum hayvan.
Ay!
Arkadaşlar burada amcamın arabası var. Burada Ayşe var. Meleğin kardeşi. Bu benim kardeşim. Bu da Ayşe'nin kardeşi Muhammed Emir. Evet arkadaşlar Tokı Vlog bitmek üzere. Bir bina gösterelim, bitiyor.
Şurada.
Gel olmaz.
Arkadaşlar videomuz sona ermek üzere.
Hatta erdi bile durun. Ben şimdi sonunu yapacağım arkadaşlar.
Aynen. Ben de.
Şurada koyalım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Yani bayağı abonemiz olsun arkadaşlar. Şu an dokuz abonemiz var. Bayağı abone bekliyoruz sizden arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar yorulduk ama beğenmeyi unutmayın sakın.
Ve like atmayı. Yani.
Aynen.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.